Merhaba. Kaç gündür biliyorsunuz video atmıyorum. Sebebini şimdi bu videoda söyleyeceğim. Hastalığımdan <clears throat> dolayı yapamıyorum işte. Vallahi bir hafta ya da bir aydır acı çekiyorum. Aslında hastalık değil yani, dişim çürük. Hiçbirisi de çekmiyor yani. 7 yaşım var bunun için. Diyor kiler 15 yaştan büyük olmalı. Yüzümde şiş de var, onun için çektiremiyorlar. Korkuyorlar. Çekmiyorlar. Ben yapamıyorum bir şey. Ama ben size videosu bırakmayacağım. Video atmaya çalışacağım. Yani ne aklıma geliyorsa. Neyse arkadaşlar. Bay bay.